Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok lezzetli ve aynı zamanda çok pratik bir tarif paylaşacağım. Fırında kabuklu soslu patates tarifi paylaşacağım. Şimdi sizi bekletmeden tarifimin yapımı aşamasına geçiyorum. Öncelikle bir kilo küçük patatesleri tuzlu suda iyice haşlıyoruz. Patateslerimiz haşlanırken sosunu da hazırlıyoruz. beş yemek kaşığı sıvı yağın içerisine bir tatlı kaşığı kekik, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı olacak şekilde toz kırmızı biber ve karabiber ekleyip karıştırıyorum. Şimdi yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine sosun yarısının, yarısına yakınını serpiyorum ve bir fırça yardımıyla iyice her yerine yayacağım. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Haşlanan patateslerimi tepsiye alıyorum ve bir bardak yardımıyla üzerine bastırarak eziyoruz. Şimdi kalan sosu da patateslerin üzerine iyice sürüp pay ediyoruz. Bu şekilde iki yüz derecelik fırında patatesler iyice kızarana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi patateslerim pişti. Şöyle size göstermek istiyorum. Çok güzel de kızardılar. İçleri de yumuşacık aynı zamanda. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Ana yemeklerin yanına ya da kahvaltıda aperatif olarak kullanabilirsiniz. Şimdi size son halinde içinde göstereceğim. Gördüğünüz gibi içi yumuşacık.
Şöyle hazırladığım yoğurtlu sosumu da yanına ekliyorum. İçerisine nane ekledim. Siz herhangi bir sosla da yapabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.